Muharrem Bey,
Bir sessizlik biraz.
Muharrem, Muharrem Bey, e, herhangi bir sonuç geldi herhalde.
Sol tarafa.
Evet, e, işlem bitmiştir. Seçimi aldık. Zaten biz otuz Mart'ta seçimi almıştık. Bir hakkın geri verilmesi oldu bu. Bir mağduriyetin giderilmesi oldu. Bir sıkıntı çıkmayacak. Ee, ama şimdi adliyeyi yeniden basıp eski filmi yeniden oynatmak isteyecekler. Buna izin vermeyeceğiz. Bunu da herkes görecek.
Rakam belli mi?
Rakamları sonra vereceğiz.
Alo. Harun abi. Tamam abi, şimdi hemen söylüyorum kim varsa orada.
Fazla dayanmadan öpmeyeceğim.
Tamam.